Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhakkak ki müminler tam felaha erip kurtuluşa ermiştir. Üzerlerinde sükunet vardır. Namazlarında huşu içindedir. Muhakkak ki onlar boş ve faydasız şeylerden yüz çevirirler. İşte onlar sahip oldukları her şeyden hakkıyla zekat verirler. Nitekim onlar her türlü fenalık olandan iffetlerini korurlar. Usule uygun olan eşleri ve cariyeleri hariç kınanmış değillerdir. Nitekim kim ki bundan öte giderse, işte bunlar haddi aşanlardır. Müminler, o kimseler ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Üzerlerine yükümlülük olan namazlarına devam ederler. Muhakkak ki işte asıl bunlar varis olacak olan kimselerdir. İşte Firdevs'e varis olan bu kimseler orada ebedi kalıcıdırlar. Nasıl ki biz insanı çamurdan süzülen bir özden yarattık. Uygun şekilde onu sağlam bir karargahta nutfe yaptık. Nutfeden sonra onu bir alak olarak yarattık. Mübarek bir et parçasını sonrasında bir iskelete çevirdik. Üzerini de etle kapladık. Sonra başka bir yaratılışla insan ettik.
Muhakkak ki yapıp yaratanların en güzeli olan Allah pek yücedir. İşte daha sonra siz muhakkak ki bunun ardından öleceksiniz. Nihayete erince her şey kıyamet gününde tekrar diriltilecek. Üstünüzde yedi yol yarattık. Andolsun ki biz yaratmaktan habersiz değiliz.